Neydi o? Evet.
Onu unutuyorum ben.
Hadi bir daha. Son.
<coughs> Baba hep kaydetsin bence o iyi. İyi olur.
Sen bir kameraya bir şey demek istiyor musun oradaki arkadaşlarına? Bateri çalmak nasıl bir duygu?
Güzel.
Arkadaşlarına çalsın ister miydin?
Evet.
Güzel. Bak, bakıp söylesene o zaman onlara bir düşünceni. Ne dersin? Müzik yapmak nasıl bir şey?
Bence güzel.
Eğlenceli.
Evet.
Pekala. Hadi bakalım o zaman yapıyoruz.
Evet.
Nasıl çalacaktın ikincide? Karıştı burası. Bir daha alalım. Olmadı orası. Bir daha deniyoruz. Bak. Tıs, çak, tıs, çak, tıs, çak, tıs, çak, tıs, çak, tıs, çak, tak, tak. Üç kere çalıyorsun tıs, çak kısmını.
Hı.
Ritim kısmını, tamam mı?
Burası mı? Bir şey mi?
Evet, bunu çaldın, üç kere çalıyorsun.
Hı.
Peki bakalım deneyelim.